Merhaba saygıdeğer arkadaşlar, değerli dostlar ve film severler. Ben Özgür Demir. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım hayatta her şey dilediğiniz ve istediğiniz gibi gidiyordur. Bugün sizlerle birlikte film koleksiyonumu sizlerle paylaşacağım. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Filmlere dair, sinemaya dair. Filmler benim çocukluğumdan beri sevmiş olduğum ve gerçekten içinde bulunmak istediğim bir dünya arkadaşlar. Bir yandan da oyunculukla da ilgileniyorum. Aslında hani birçok böyle dizi çekimine gittiğim, oyunculuk yaptığım, birçok dizinin içerisinde bulundum. Bunlardan başlıcası çok eskiden şöyle, Ankara'ya mesela iki bin on yılında Behzat Ç. gelmişti. Behzat Ç. ekibi. Yönetmen Serdar Akar, Erdal Beşikçioğlu, Erdal abi yakından görmüştük. Sohbet, muhabbet etmiştik. Behzat Ç'de rol almıştım. Ondan sonra da işte yani birçok dizide böyle işte T R T, T R T'de bir Yeniden Başla diye bir dizi vardı. Oraya gitmiştim. Orada rol almıştım. Sonra işte Savaşçı dizisinde çok güzeldi Savaşçı dizisi. Ee, Savaşçı dizisinde böyle bir rol almak gerçekten gurur vericiydi. Orada böyle ondan sonra yüzbaşı olarak işte yer almak, işte komando olarak o timin içerisinde helikopter sahnesinde bulunmak. Çok güzel anıları, hatıraları var bende. Böyle bir Ankara'da işte e, Etimesgut zırhlı birliklere gitmiştik. Orada helikopter bizi böyle bir yarım saati geçkin bir gökyüzünde böyle bir sahne çekiminde işte kameralar içerideydi, yönetmen içerideydi falan. Çok güzeldi o. Yani Sikorsky'ye binmiştik, helikopterin içerisinde olmak. İşte başta Murat Serezli ile Berk Oktay, yani bütün ünlü oyuncular oradaydı, bir aradaydık. Ondan sonra da işte Sevdim Seni Bir Kere dizisi vardı. Ondan sonra Esaretim Sensin dizisi vardı. Orada rol almıştım. Ee, e, Beni Bırakma vardı. O dizi de çok güzeldi. Ondan sonra Beni Unutma dizisi, Beni Affet. Ankara'da birçok dizi çekildi. Şu Akif Sinema filminde rol aldık. Akif Sinema filmi de en son işte e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çekilmişti sahneleri ve Teşkilat dizisinde de yer aldım arkadaşlar. T R T bir'de yayınlanan. Bunun haricinde reklam vardı. İşte reklam çalışmaları, birçok çalışmalarda yer aldık. Çocukluğumdan beri böyle sinema dünyasının içerisinde olmak ve hani hep böyle oyuncu olmayı istemiştim. Yani böyle çocukken de işte beşinci sınıfta, ondan daha önceden de taklitler yapardım sınıftayken böyle, ondan sonra hani bir o oyunculuk şeyi bende vardı. Herkes böyle derdi yani, bize gelen misafirler falan böyle. İşte hani bir şey yapardım böyle, ondan sonra rol yapardım. İşte bir şekilde beden dilini etkili bir şekilde kullanmaya çalışırdım ve ondan sonra mimiklerimle, hareketlerimle, yere geldiği zaman böyle ses tonumla. Ve benim çok hoşuma giderdi. Ee, yani oyunculuğun içerisine yer almak, insanlarla böyle sohbet etmek, diyalog kurmak çok çok hoşuma giderdi. O yüzden sinemaya da ayrı bir hevesim var, ayrı bir hoşuma gidiyor. Sanatsal bütün her şey hoşuma gidiyor. Aslında sadece sinema değil, müzik de olsun, ondan sonra hani diğer yapılan resimler olsun, işte görsel sanat olsun, her şey çok hoşuma gidiyor. Öncelikle arkadaşlar başlayacağımız filmlerden bir tanesine başlayalım.
Baba filmi, The Godfather benim hayatımdaki en sevdiğim filmlerden bir tanesi. Başrol oyuncusu Marlon Brando ve Al Pacino ve Robert De Niro'nun yer aldığı, Godfather ikide Robert De Niro yer almıştı. Yani Baba üçlemesi benim hayatımdaki en sevdiğim film abi. Birinci film ayrı bir özelliği var bende. Çünkü Marlon Brando'nun etkisi çok büyük. Yönetmen Francis Ford Coppola bin dokuz yüz yetmiş iki yılında çekilen bir film ve bundan daha eskiyi canlandırıyor. Ve muhteşem bir film. Çok hoşuma gider. Bunun orijinal, e, orijinal C D'si arkadaşlar. Annem bana doğum günümde hediye olarak almıştı. Şöyle açayım. Aslında normalde böyle çok fazla çıkartmıyorum ben bunu. Böyle şeyde kalıyor. E, hatıra olarak saklıyorum. Ondan sonra. Çünkü bende özel bir şey var. Bunlar böyle şeydi. üç C D. Şöyle gördüğünüz gibi üç C D'li bu. Şurada da iki tane daha C D var. Bu V C D formatı arkadaşlar. Bunun bir de D V D formatı var. O da şurada. Onu da size göstereyim. Çok bende özel bir yeri vardı Godfather'ın. Yani Baba filmi bambaşkadır ya. Böyle beni mutlu eder. Duygulandırır her zaman. Her sahnesi, her saniyesi. Godfather gerçekten gelmiş geçmiş benim için en güzel filmdir. Bir numarada benim, hani Özgür abi yani senin hayatta en çok sevdiğin film hangisi nedir diye soracak olursanız Godfather, Baba filmi. Onu ben şöyle bir bırakayım. Ve burada da Godfather'ın D V D versiyonu var. Onu şunu da göstereyim. Şöyle bir Baba üçlemesi var. Bunun içerisinde. Ondan sonra bunu şöyle bir bırakayım. Şurada arkadaşlar. Şu şekilde Godfather'ın resmi de var. Ee, burada D V D'si de var. Şu şekilde şöyle. Siz de görmüş olun. Aile resmi var burada da. Marlon Brando'nun yer aldığı çok güzel ama çok güzel bir eser. Godfather. Ona reddedemeyeceği bir teklif yapacağım diyor ya. Yani ailesiyle vakit geçirmeyen bir adam asla gerçek bir adam olamaz diyor. Beni çok duygulan-, duygulandıran sözlerden bir tanesi. Efsane bir film, kesinlikle izleyin. Bu arada bu hem film üzerine sohbet, muhabbet, sinema üzerine sohbet, muhabbet. Bir yandan da film önerisi arkadaşlar sizlere. Eğer izlemediğiniz filmler varsa kesinlikle izleyin. Başta Godfather'ı muhakkak izleyin. Ve şuradan da bir hemen böyle bir Godfather üçüncü filmi. Ben Godfather üçü de seviyorum arkadaşlar. Yani birinci, ikinci bambaşkadır. Üçüncü film de çok güzeldir. Üçüncü filmde asla kimsenin böyle eleştirisini şey yapmayın. Hani tamam, birinci filmle ikinci filmin o destansı, o büyüleyici atmosferi, özellikle de ikinci filmdeki o mesela Amerika'ya geldiklerinde bir sahne var. Gemi dolusu yani kast ekibi, oyuncular düşünsene bir gemi, bir gemi dolusu adam. Bütçeye bakar mısınız? O zamanki vizyona bakar mısınız? Yani Marlon Brando'nun, Don Vito Corleone'nin bu gençlik sahneler ikinci tabii ki tamamen zirveye çıkartmıştı. İkinci filmin etkisi çok büyük olduğu için herkesin beklentisi de çok büyüktü. Mesela hani Biz nasıl mesela Half-Life ikiden sonra Half-Life üçü bekliyor, herkes merak ediyor mesela gelsin oyun veya üçüncü o şeyler çok beklenir ya. İşte üçüncü filmden de herkesin beklentisi artık böyle zirvedeydi yani. Bambaşka bir dünya bekliyorlardı. O yüzden hani insanlar birazcık böyle şey yaptılar. Yani üçüncü filmin etkisini biraz böyle şey gördüler ama üçüncü film de efsanedir. Bana göre çok bambaşka sahnesi vardır. Hatta bunun hani bir sahnesi var. Ee, buna bir ince gönderme yapıyorlar. Michael Corleone. Bu tamamen, bu tamamen ya bu kişisel bir mesele değil diyor. Tamamen iş diyor. Onu, onu söylediği bir sahne var bir tane adamın. Michael Corleone'ye böyle hani geçmişi hatırlatıyor onu. Hani bu kişisel bir mesele değil diyor. Tamamen diyor iş diyor. Sollozzo meselesinden dolayı. O sahnedeki o vurgu, tonlama, böyle bakış. Hatta Godfather üçteki şey mesela e, eski günlerini, eski sevgilisini hatırlıyor. O da beni çok duygulandırır. Çok baba film yapmışlar. O yüzden üçüncü filmi yani yeri bambaşkadır. Bu da bambaşka bir film. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada e, ona onları tamamladık. Aslında bir çok hızlı bir şekilde çayımdan da bir yudum alayım. Şöyle sıcak sıcak güzel bir çayımdan bir yudum alayım. Şimdi <clears throat> sıradaki filmimiz Leon, Sevginin Gücü. Jean Reno'nun başrolde oynadığı e, ve yani çok güzel bir film arkadaşlar. Kesinlikle izleyin. Çok çok güzel bir film. Natalie Portman, Gary Oldman süper. Yani kesinlikle izleyin bu filmi. Başka hiçbir şey demiyorum. Sadece izleyin. Yani Sevginin Gücü. Ben de Godfather'ın da orijinal oyunu vardı arkadaşlar. Zamanında almıştım bunu. Orijinal oyunu. Gördüğünüz gibi aileye hoş geldiniz diyor. Godfather. Ta yıllar önce almıştım The Godfather'ın oyunu. Onu da şöyle oyunları şuraya bırakayım aslında. Şöyle burası biraz şey olacak. Arkadaşlar Sherlock Holmes kesinlikle izleyin. Çok çok güzel filmdir. Sherlock Holmes'u kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle yapacağım. Buradaki filmleri şöyle, bura çünkü bayağı bir yükselecek şurası. Şöyle hani sizin de görebileceğiniz şekilde şuraya koyarım ben. Oyunları da şöyle şu tarafa koyarım. Bir şekilde düzenlerim. Kapışma diye bir film var. Brad Pitt'in, e, Jason Statham, çok baba oyuncular var burada ya. Yani böyle e, saymakla bitmez. Çok sağlam oyuncular var. Bunu da kesinlikle izleyin. Guy Ritchie olması lazım bunun yönetmeni de. Yönetmeni de çok efsane. Kapışmayı kesinlikle izleyin. Azap Yolu Tom Hanks'in çok güzel filmlerinden bir tanesidir. Bunu da muhakkak izleyin. Uzun uzun filmin içeriğini anlatmayacağım ama size film tavsiyesi arkadaşlar. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bunu da şu şekilde bırakayım. Schindler'in Listesi Steven Spielberg'in yapmış olduğu en güzel filmlerden bir tanesi. İkinci Dünya Savaşı konulu Bu Nazi kamplarında geçen ve orada yaşanılan birçok şeyi anlatıyor ve çok duygusal bir film. Yani bambaşka bir şey var. Spoiler vermeyeyim. Süper bir film. İzleyin kesinlikle. Duygusal, yani bazı sahneler rahatsız edici sahneler olabilir. Hani şu anlamda çok gerçekçi yapmışlar. Mesela bir sahnesi var, birini vurma sahnesi. Hani gerçi ben onu ilk izlediğimde dedim ki ne oluyor dedim ya böyle. Hani bir anda böyle Alman askerleri bir evi, böyle bir apartmanı basıyorlar. Orada bir tane birini vuruyorlar. Nasıl bir gerçekçi sahne yapmışlar dedim ya böyle. Çok etkileyici. Clint Eastwood, Baba'nın efsane filmlerinden bir tanesi. Gerçek bir hikaye. Alcatraz'dan kaçış. Alcatraz hapishanesinden kaçış hikayesi. Muhakkak izleyin. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde. Bunlar efsane filmlerden bir tanesi. Hızlı hızlı geçeceğim. Kasım'da Aşk Başkadır. Duygusal bir film ve çok güzel bir film. Bunlar izlemeye değer yani. Kesinlikle izlemeniz gereken film. Ben aslında normalde bütün filmleri anlatmaya kalksam arkadaşlar hani buranın böyle bir tamamen dolması lazım. İzlemiş olduğum ve hani size anlatacağım saatler sürer. Ee, Köstebek çok güzel. Bunun hatta uyarlama Türkiye'de dizisi vardı içeride diye. İzlemişsinizdir. Bu da ana hikayesi burada. Çok güzel oyuncular var. Leonardo DiCaprio, Matt Damon, Jack Nicholson ve Mark Wahlberg. Çok da sağlam bir film. A Few Good Men. Burada da çok güzel bir film. Bunu da tavsiye ediyorum. Ya bunlar efsane seriler arkadaşlar. Ee, yerli filmlerden de Kaybedenler Kulübü. Bu film de çok güzel bir film ve hani şöyle, bu filmi izledikten sonra ben birçok şeyi sorgulamaya başladım ve birçok şeye bakış açımı değiştirmişti böyle. Vay be demiştim yani, hani çok etkilemişti beni. Şöyle şöyle hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Casablanca çok güzel filmdir ya. Siyah beyaz ama bin dokuz yüz kırk üç yılında, hatta kırk iki yılında mı çekilmiş bilmiyorum, kırk üç yılında Oscar almış bir film. Çok güzel. Bu film de çok güzel. Şunu da tavsiye ederim. M R yetmiş üç. Şimdi şunlara geç. Şurada bir tane City by the Sea, Robert De Niro'nun yer aldığı güzel filmlerden bir tanesi. Oyunumuz var orada. Soldier of Fortune, Colin McRae Rally. Ay, Vahşi Hücum olması lazım. Marlon Brando'nun böyle gençlik filmi. Ben bu filmi arayana kadar çok uğraştıydım. Böyle bayağı bir eskiden izledim bunu. iki bin sekiz mi? iki bin dokuz olması lazım. Ya bir sahnesini gördüm. Filmin adını bilemiyorum ya. Diyorum ki Marlon Brando olduğu kesin. Arıyorum arıyorum internetten böyle Marlon Brando motosiklet yazdım en sonunda. Ondan sonra bütün şeyler çıktıydı. Vahşi Hücum diye. Der Wild. Ondan sonra bir yerde bir çete gibi bir şey çıkıyor. Bir yerde başka bir isim çıkıyor. En sonunda bulduydum ve izlediydim. Çok güzel filmdir. Hatta böyle hayranlık duyduydum yani. Marlon Brando'nun o motosikletli üniforması çok hoşuma gittiydi. Ya dedim böyle bir gün şey yapacağım, giyineceğim diye.
Böyle bir şey film. Al Pacino'nun bütün filmleri güzeldir. Yani Scarface, Carlito'nun Yolu, Kadın Kadın Kokusu, işte Büyük Hesaplaşma ama Serpico çok güzel filmlerden bir tanesi. Kesinlikle izleyin. Şöyle geçeyim, şu tarz böyle şeyler de var ya. Korku filmleri de var. Bunlar da bulunuyor. Bunlar da Underworld. Bunlar falan da var. Onlar da hızlı geçeyim. Kill Bill. Muhakkak izlemişsinizdir zaten. Yani Quentin Tarantino'nun en güzel filmlerinden bir tanesi. En çok böyle hasılat yapan filmlerinden bir tanesi. Kill Bill'in ikincisi, Volume iki, Carlito'nun Yolu. Al Pacino'nun en güzel filmlerinden bir tanesi de bu. Bu en baba filmlerinden biridir. Serpico'dan daha şey, e, benim gözümde Carlito'nun Yolu bambaşka bir hikayesi var. Aslında bunun kapağı daha farklı bir kapağı olabilirdi. Çünkü emin olun filmlerde bazen böyle bir filmi hiç bilmeyen biri için mesela bir kapak tasarımı çok önemli. Er Ryan'ı Kurtarmak filmi çok güzeldir. Muhteşem bir filmdir. Anlatmaya gerek yok diyorum. Yani izlemeniz lazım o filmi. Kelebek beni ağlatan filmlerden bir tanesi. Sadece şu filmi tek kelime söylüyorum, izleyin. Başka da hiçbir şey demiyorum. Şöyleymiş böyleymiş demiyorum. Sadece izleyin bunu. Yani Godfather'dan sonra bunu izleyebilirsiniz. Ve Esaretin Bedeli beni de ağlatan, duygulandıran filmlerden bir tanesi. Esaretin Bedeli, The Shawshank Redemption. Baba ya. Baba ya. Yani izlenmez mi ya? Öf. Süper. Şurada da filmler var arkadaşlar. Bunları da ben es geçmeyeyim. Şuradan şöyle. Şurayı çıkartalım. Bir Zamanlar Amerika. Yönetmen Sergio Leone, müzikler Ennio Morricone'ye ait. Muhteşem bir film. üç saati geçkin, belki dört saatti, kesintisiz versiyonu kesilmemiş. Bir başyapıt. Belki Godfather'dan sonra en güzel mafya temalı filmlerden bir tanesi. Robert De Niro başrolde. Kesinlikle kaçırmayın. Robert De Niro babayla birlikte devam ediyoruz. Casino süper bir film. Yani Sıkı Dostlar, Goodfellas bambaşka filmdir de. Casino'daki bir sahne var, böyle bir sigara içiş sahnesi var. Sharon Stone'a bir bakışı var şeyin. Ondan sonra ya süper ya. Süperdir yani o. Zeki Demirkubuz Baba'nın filmlerinden bir tanesi Kader. Bir de Masumiyet vardır arkadaşlar. Öncelikle bu filmi siz bilmiyorum da Masumiyet izleyin, sonra Kader filmini izleyin. Ve bu filmi izledikten sonra hayatınızda sakın şunu söylemeyin. Sakın şunu söylemeyin.
Ya bu adam yaptı da biraz fazla demeyin. Niye bu adam bu kadar fazla sevmiş demeyin. Emin ol, emin olun o adam durumuna düşebilirsiniz burada. Şu adamın durumuna düşebilirsiniz. Ufuk Bayraktar, Vildan Atasever. Yani çok çok güzel. Evet, burada da İyi Kötü Çirkin. İyi Kötü Çirkin filmi çok güzeldir. Western. Yönetmen Sergio Leone. Ee, ve benim hatırladığım bin dokuz yüz altmışlı yılların filmiydi bu. Bayağı eskiydi ve çok efsane bir filmdir. Renkli, muhteşem bir film. Kapıdaki Düşman, e, Jude Law oynuyor. Ed Harris, Keskin Nişancı, İkinci Dünya Savaşı Stalingrad'da geçiyor ve muhteşem bir film. Savaş temalı filmleri seviyorsanız izleyin. Filmlerin hepsi iyi arkadaşlar. Bak Guguk Kuşu. Ne diyebilirim ki yani şu film için çok fazla söze gerek yok. Sadece alın ve izleyin. Guguk Kuşu. One Flew Over the Nest. Jack Nicholson. Süper. Yani efsane. Bir Zamanlar Batı'da, Once Upon a Time in the West. Sergio Leone'nin böyle ağır bir western filmi çok güzeldir. The Deer Hunter, Avcı, Robert De Niro'nun filmi, o da çok güzel. Şöyle bırakalım. Burada oyunumuz var. Ee, Dirt iki çok güzel oyundur. Burada Hitman iki, PlayStation iki oyunu. Çok güzel bir oyun. Orijinal PlayStation iki oyunu arkadaşlar. Bu da ayrı bir güzellikte, ayrı bir güzellikte bir oyun. Yine bir iyi kötü çirkin filmimiz var. İki versiyonu vardı bende. Bir tane böyle bir widescreen, geniş ekranlı ve efsane oyun Max Payne. Çok sevdiğim bir oyundur Max Payne benim için. Ayrı bir yeri vardır. Burayı şöyle bir yıkılmaması için şöyle yapalım. Dangerous Wild, Kurtlarla Dans. Evet, bu da çok güzel. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Robert De Niro'nun Taxi Driver'ını kesinlikle izleyin. Bunlar izleyin dediysem Full Metal Jacket. Bunu da izleyin. Cesur Yüreği izlemediyseniz arkadaşlar bu videoyu hiç izlemeyin yani. <laughs> Cesur Yüreği izlemediyseniz şu anda videoyu hemen direkt gidin Cesur Yüreği izleyin yani o kadar söylüyorum. Çok da güzel filmdir ama Baba filmini kesinlikle tabii ki Baba filmi ayrı tartışılmaz. Hayat Güzeldir. Beni ağlatan filmlerden bir tanesi. Çok duygusal ve çok güzel bir film. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde.
Ondan sonra Avatar var burada. Avatar var. Bu da çok çok güzel bir filmdir. James Cameron Titanic'ten sonraki belki de böyle yani en yüksek bütçeli filmlerinden bir tanesidir. PES iki bin on üç efsane oyun. Efsane. Şu oyundan sonra var ya, yani şu oyunun lezzeti, tadı, oynama şekli PES iki bin on üç var ya, bir efsanedir yani. Oyun tarihindeki en güzel futbol oyunlarından bir tanesi. Kesinlikle. Kara Şövalye, Batman. Çok severiz. Body of Lies. Yalanlar Üstüne çok güzel film. Yani izlerken çok keyif aldığım sahneler var. DiCaprio'nun. Ve burada çok önemli bir oyuncu daha vardı ya. Şey, bir saniye. Russell Crowe, evet. Aladdin'in kızı Scarlett Johansson. Burada bir tane bir film vardı da, Kurtlar İmparatorluğu. Bu da çok güzel film. Şöyle göstereyim size. Oliver Stone'un Natural Born Killers. Bunu da izleyin. Vatansever. Mel Gibson'ın. Yani bunlar kesinlikle izlenecek filmler arkadaşlar. yirmi bir Grams. Bak. Yani bu film bambaşka yani. Çok bambaşka bir anlam var. Çöküş. Adolf Hitler'in son günlerini anlatan, İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan çok damar bir film böyle. Damar dediğim yani hani acayip böyle enteresan sahneleri var. Çok büyük gerçekleri gösteriyor. Mulholland Çıkmazı da çok bambaşka bir film ya. Böyle hani izlediğinize değecek filmler bunlar. Memento, hayatımda izlemiş olduğum böyle yani çok garip bir film. Hani belki bir kere izleyip de anlayamayacağınız, hani çok iyi anlayamayacağınız, belki ikinci kez izleyebileceğiniz filmlerden bir tanesi. Memento çok farklı bir hikayesi var. Çok enteresan bir film. Rüzgarla Konuşanlar, bu da çok güzel filmdir. Muhteşem. Ve The Exorcist, Şeytan. Biliyorsunuz bunda e, çok güzel bir gerilimi falan muhteşemdir. Çok güzel bir film. Yani hepsine dedik ki çok güzel, çok güzel. Hepsi de güzel arkadaşlar. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim, Baba Yiğitler hepsi de güzel film yani. İzlemeye değer. Yani ben size burada tutup da şey yapmıyorum ki, hepsi de yani izlemeye değecek film bunlar. Neyse arkadaşlar, ben filmleri gösterdim. Filmler bitti. Daha böyle bir sürü daha filmim vardı. Birçoğunu sağa sola verdik. Ondan sonra hediye ettik. İzledik. Yani çoğu kişiye de dağıttım böyle izlesin diye. Daha böyle bir, bir sürü daha var.
Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Size uzun uzun anlatmak isterdim böyle anılarımı, hatıralarımı ama hani çok fazla video uzamasın süresi. Ve koşturmaca bayağı bir yoğun oluyor işlerim, güçlerim. Buradan da başka bir koşturacağım, gideceğim yerler var. Uğramam gereken. O yüzden size de göstermiş oldum bütün filmler arkadaşlar. İzleyen bütün arkadaşlara, kanala abone olan, yorum yapan, videoyu beğenen herkese ayrıca teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben Özgür Demir. Sizlerle güzel anıları, hatıraları, sinemaya dair bir söyleşi yaptık, sohbet, muhabbet ettik. Bundan daha fazla film izledim ve daha fazla filmim vardı. Bunlar sadece e, geride kalan ufak bir koleksiyon. Çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.